Selamünaleyküm arkadaşlar. A yüz birden almış olduğumuz üç yüz doksan dokuz T L'ye benzinli ağaç kesme motorumuzu e, tanıtayım sizlere. Motorumuzun dıştan görünümü şu şekilde. Bu bizlere demonte şeklinde geliyor. Ee, evde kendiniz kolayca monte edebilirsiniz. Zaten e, yanında montaj için aparatları da var. Bir adet buji ve şuraları sıkmak için anahtar var. Bir tane küçük tornavidamız var. Bir tane yağ benzin bidonu var. Ondan sonra içinde alyan anahtarları ve bileme ucu var. Onun haricinde bir tane şöyle palayı korumak için e, plastik aksam göndermişler. Ben buna yirmi elli yağ aldım. Hem palada hem benzinin içinde kullanmak için. E, daha farklı yağlar, daha ucuz yağlar da kullanılabiliyor. Şimdi şurası ayrı bir parça olarak geldi. Bunu kendimiz taktık. Bunun şu kısmı, şu oynar kısmı biraz sert. E, bu normal e, marketten aldığınız konumdayken taktığınızda şu zinciri sıkıştırmak e, yoluyla motorun çalışmasını engelliyor. Bunun hemen şurada yağ yeri, palayı yağlamak için. Şurada da yağlı benzinin girdiği benzin deposu var. Buradan şu şekilde yan yatırarak, şu şekilde sökerek depoları açıp yağlarını ve benzinini koyabiliyorsunuz. Ondan sonra şu üst kısmında hava filtresi var. Hava filtresini e, kullandıktan sonra temizlemenizi öneriyor fabrikası. Şurada start stop tuşu var. Şurada da e, çalıştırmadan önce bunu çekiyorsunuz. Isıtma jiklesi. Şu üstte emniyet butonu var. Emniyet butonuna bastıktan sonra gaz bölümüne basıp motorunuzu çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi benim burada ilk montajını yaptığımda kestiğim ağaçlar var. Bir tane de size çalıştırarak kesip göstereceğim.
Motorumuzun çalışması bu şekilde. YouTube'da ben videolarını aradım, bulamadım. O yüzden bir video çekmek istedim. Yani çok büyük işler için değil, ufak tefek işler için kullanacaklar için çok ideal bir cihaz. O yüzden tavsiye edilir.